Selam arkadaşlar. Bugün size middeki taraftan bunny hop yaparak shorts'a doğru kutudan nasıl çıkılır onu göstereceğim. Tabi bu botu silemiyorum. Şimdi ilk önce inin. Sonra burayı geçin. Ben başlıyorum. Yapamadım, bir dakika. Sen de bir ölür müsün? Hiç uğraşamam şimdi. Tamam. Doğduk. Hop, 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 hop. Bu da pek güzel olmadı. Tekrar düşmemem lazım. Tamam, kurtulduk ondan yine. Yapamadım Bonnie'yi, bir dakika. Tekrar deneyelim. Ama ilk önce şu bottan bir kurtul. Şunu al. Bak yine doğdu. Tamam. Bu arada Crosshair'imi sevenler yoruma yazsın. Crosshair gerçekten güzel çünkü. Tekrar yapalım. Crosshair'imi beğenenler sayesinde, yoruma yazanlar sayesinde bu Crosshair'le videolarıma devam edeceğim. Ama bu bot beni salsa. Tamam. Bir reloadlayalım şunu. Biraz kaçırdık. Şuraya doğru yapmamız lazım. Ah be, çok az kalmıştı. Tekrar deneyelim. 4 dakikamız kalmış. Tutunamadım, yandan geldi. Biraz zor bu iş arkadaşlar. Ama bunun ustaları için çok kolay. Çıkamadım ya. Tekrar. Biraz daha güç kazanıp zıplamamız lazım. O yüzden ya şuraya takıldım. Bu tam olmuş mu bilmiyorum ama size göre olmuş olabilir. Ama ben video kaydı dışında yapmıştım bir kere. Bunu tekrar yapmam lazım. Hep dibiyle kaçırıyorum.
Tam olmuştur herhalde. Son bir kere daha deneyeyim. Siz bunları denersiniz. Her zaman tutmuyor. Ah, bir kere daha denemem lazım. Oluyordu, neredeyse oluyordu. Ya zıplamaya bastım ben. Biraz hız kazanalım. Hop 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 hop. Dibiyle kaçırıyorum. 2 dakikamız kaldı, hemen halledelim. Ah! Çıkmıştım neredeyse. Bir de bundan çıkmayı deneyin. Şöyle. Ya oldu sayılır, evet. Bakın buraya dibine geldikten sonra şöyle bir göstereyim. Şöyle zıplayamadım, bir dakika. Hop, böyle yapabiliyorsunuz. Hızlıca. Oraya kadar koşabiliyorsunuz. Bu size hız kazandırıyor. Bende zaten var. Mesela şöyle gibi ama o kadar dipten olunca olmuyor. Tekrar şuna çıkıp deneyelim. Hop, böyle yapabiliyorsunuz. Ama bak şurasına kadar değil de şuraya kadar gelip hemen böyle yapabiliyorsunuz. Ve midden eğer AWP'li kişi yoksa burada mid tarafına, CT tarafından eğer yoksa siz burada bunny yapıp hemen şöyle yapamadım. Şuradan hemen bunny'yi yapıp çok dibine gelmememiz lazım ama geliyoruz. Şöyle çıkıp hemen silahınızı çekip buradaki mid side'ı vurabilirsiniz. Ay, short side'ı. A side'da size doğru gelenleri böyle halledebilirsiniz. AFK varsa vurabilirsiniz. Ben tavuğu vurdum. Evet, bu bunny hop öğretimiydi. Ama azıcık daha devam etmek istiyorum. Mesela bunny yaparken short kutularına buradan nasıl çıkılır? Pek yapamayacağım gibi duruyor ama çok eğildim. Bir dakika, yanlış eğildim. Tekrar.
Şöyle, şöyle, şöyle. Hemen bakıp vurabilirsiniz. Ben tabii yeteneksiz olduğum için çıkamıyorum. Bir de arabadan deneyelim. Arabadaysanız ve hızlıca short'a gitmeniz lazımsa. 10 saniyede bunu yapabilir miyim bilmiyorum. Yapamadım. Şöyle deneyelim. Şuradan hemen çıkıp şu tavuğu öldürebilirsiniz. Şuradan da vurabilirsiniz. Umarım güzel bir video olmuştur. Başka bunny hop taktikleri için benim hariç bir kanala başvurabilirsiniz ama benim videoyu izlerseniz de faydalı olur. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.